Çocuklar bir, de bir tuvalet. Ne canavarı ya? Şöyle tuvalet gibi dondur falan bir şey diyor. Şibil top mu yoksa? Evet. Hiii. Tuvalet. Çocuklar buraya mı gelmiş? Evet. Tuvalet. İki tane. Onu ya mu? gelin bakalım ya. ya. Ne işim var ben acaba burada? Şarmlı. Hee Öyle diyor. Nerede? <laughs> banyo burada. Bırak! Nerede <laughs> çocuklar ya banyo <bayonada> mıydı? <laughs> Dostlar gerçekten şibili dop Ay orada bekliyor bizi. Bak iki tane. <laughs> gelin bakın burada. <laughs> hadi kapıyı örtelim hemen. Kapıyı ört kapıyı ört. çek. <laughs> babam yanına gidelim mi? Çocuklar babanız neredeydi? Ay kapıyı <laughs> zorluyor? Kapıyı zorluyor galiba. Hadi buradan çıkalım gelin. <laughs> gelin babanıza gel. <laughs> şibili. Gelin hadi bakalım babanız neredeydi ya? Yes <laughs> yes. <laughs> burada da yok. Ağırla, Ahmet neredesin? Hatırlamıyorum babam gitmişti ya. Nereye gittiydi? Köye gitti ya. <laughs> evet babanız yok evde şimdi ne yapacağız? Ne, ne yapacağız? yapacağız? Ne yapacağız çocuklar? Tamam, Bak, bir... açacaklar herhalde. Ses şimdi mi geliyor? Evet. Ya Hulusi ya değil ne değil yapabiliriz? Değil hadi değil değil bir fikir düşünün. düşünün. Hadi bakalım düşünün ne yapabiliriz? Buldum buldum buldum. Zombi. Zombi, Zombi Zombiyi mi çağıralım? Evet. Hadi elini tuş, değil tutuşalım değil o zaman. Hadi el ele tutuşalım, çağıralım. Zombi, zombi. zombi hadi zombi, gel. Düşmanımız var. Zombi. Nerede acaba zombi? Hadi gel zombi. Hadi zombi, zombi, zombi. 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 Zombi, zombi geldi evet <laughs> çocuklar. Zombi bize yardım et lütfen. ihtiyacımız var sana. Şimdi top top var burada. Hadi çocuklar gösterin zombiyi. Hadi. Orta. Hadi Fatma göster. Gel. Hadi zombicik bak gel. orada. Zombicik gel. geliyor. Çocuklar. Bak, burada bak sesleri geliyor. Bak. Çocuklar hadi açık kapıyı da korkutsun zombi. Hadi bakalım. Zombicik hadi korkut şu bir zombi. Hadi bakalım. Ay içeri giriyor evet. Girdi. Aha, girdi. Girdi. Girdi, girdi evet çocuklar evet. evet girdi. Ne yapıyor ne yapıyor acaba? Geliyor ses geliyor zombi dedi. Kavga mı ediyorlar? Bakın evet bakın delikte. De. ne yapıyor? Dövüyor bir tane kaldı. Şimdi bir tuvalet kartı bitti. Bitti, bitti mi? Aç bakalım zombi bitti. dışarı çıksın. Bitti. Zombi gitsin hadi açın da. Bitti. Geliyor mu zombi? Geliyor. Çıktı. Evet çıktı zombi. Teşekkür ederiz zombi. Hadi artık git evine. Evet. Hadi bakalım zombi. Hadi gönderelim. Evet. Hadi el ele tutuşalım. Gel yine. Hadi gelin bakalım. Zombiye bay bay zombiye bay bay zombiye bay bye, zombiye bay bye. Evet gitti kurtulduk ikisinden de kurtulduk Sihirli içecek getirdi bunlara. Bunları içsinler. Benim gibi yemyeşil olsunlar. Şuraya bırakayım. Bunu fark ederler anılar. Ben hemen saklanayım. <gülüyor> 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 beraber gidelim de. Ben de içeyim. Ay. Yoruldum. Aaa bu ne? Kim koymuş bunu buraya? Annem de koymuş. Ay, ne güzel duruyor değil mi? Evet. Şu bardağı da oturalım mı? İçelim mi? İçelim. Içi. Hadi. Hadi çocuklar bardaklar alalım içeride içelim abla bakalım. Tamam. Aman, vay altında da neler var bakalım. Aa, şey çok güzel bir benziyor, çok güzel, evet. ama. biraz da şu yok değil içinde. Gene de içecek. Hı hı. Vay, hadi rengi de yemi yeşilmiş. limon aromalı ha. Bu, dur bakalım. Şuradan yok ya direkt açalım. Boş ver ya, değil mi? Hı. Fatma açar mısın şunu kızım? Güzel de kokuyor ha. olur mu olmaz. Hı hı. Erke değişik mi? kapat Fatma şunu. Uzun hep beraber için 1, 2, 3 diyelim ama. mı? 1, 2, 3. O dalı da çok güzel bir şey. Bir şey oluyor mu? Hı hı. Aa, her yeri yeşil görüyor. Ana. <laughs> Yerini şiş gözüküyor. Baba gözlerin niye kızarıyor? Baba, sizinkide. Aa ben her yere eldiven ya. Ben de şiş. Ay. Oh. Aa. bu kapı neden açık ya? Kim açtı bu kapıyı? Kapıyı açık unutmuşlar. Bunlar siz solo çıkmıyor. Ne yapıyorlar acaba? Telefonda kimse yok. Burası Burası da yanmıyor. Buradalar herhalde. Çocuklar, Ahmet, Hulusi. Aa, bunlara ne olmuş böyle ya? Allah Allah. Ahmet! Hulusi, Fatma. Ya bunlar yine zombi olmuş. Ahmet. Hulusi, hadi kendini sakelenin. Şunlara bak, yemyeşil olmuşlar ya. Ahmet hadi kalk ne oldu size böyle yine zombi mi geldi Aynen. Bu ne ya bu içecek de ne Aynen. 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 Bu içecek mi yaptı yoksa sizi İnan diyorum ya Ahmet Aynen. ne oluyor ha. Ne oluyor size ya kendinize Aynen. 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 Tamam sizi kurtaracağım ama nasıl kurtaracağım ben sizi Ah Tamam tamam hadi siz yatın gelmeyin hadi. Ben bir çare bulurum size. Hadi gelin yatın. Hadi bakalım yatın ben çare düşünmem lazım. Sizi nasıl iyileştireceğim bir... <laughs> Ahmet. <laughs> Niye zombi oluyorlar bunlar ya. <laughs> ne yapıyorsunuz ya kendinize gelin. Aa, şunlar hareketlerine bakın ya. <laughs> tamam tamam. çare düşünmem lazım. Geliyorum. Dur bekleyin şu kapıyı örteyim en ismi ya ne yapacağım ben bunları nasıl düzelteceğim ya şu mutfağa bir gideyim bakayım ne yapabilirim acaba evet aklıma bir fikir geldi ayran yapsam acaba zehirlerini alır mı şimdiki zehri alır en iyisi ben ayran yapayım evet ayranımı yaptım bakalım işe yarayacak mı İnşallah işe yarar şimdiki zehri almam lazım ayran en iyisi zehri alır hadi bakalım şöyle azar azar doldurayım Evet. Bu kadar yeter. Hadi bakalım içirelim. Acaba nasıl içecekler? İçecekler mi ki? Acaba nasıl içireceğim onlara? Bakalım ne yapıyorlar? Yavaş yavaş açalım bakayım. Aa bunların haline bak. Ahmet nereye yattın sen öyle? Ay ne ya? Durun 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 ben size ayran yaptım. Şimdi kendinize geleceksiniz. Durun bakalım. Durun durun. Ben size şimdi ayran içireceğim. Al bakalım Ahmet. Aç ağzını. Evet Ahmet içirdik. Hülusi'yi içirelim biraz da. Hülusi aç ağzını. Aç anneciğim. Fatma. Fatma anneciğim. Böyle nasıl içeceksin? bakalım deneyelim içim, içim, içim. Tamam. Nasıl düzelme var mı? Ahmet kendine gel hadi. İşe yaramadı mı yine? Ne oluyor? İşe yaradı mı? Başım, başım, Fatma ne yapıyorsun Bizim ya? Fatma. Çocuklar ne yapıyor bunlar ya? İnanmıyorum. Aa. Ya ayran, ayran da mı işe yaramadı acaba? Ahmet hadi ya kendinize gelin. Aa, ay ne oluyor? Aa, çıkaracak galiba. Zehri çıkarıyor. Hadi işe yaradı inşallah. Hadi bakalım. O çıkar. Ay. Ay bu da gidiyor. Şey. Ha, ha, hadi. İçindeki zehri dökün. Çıkarın zehirleri.